Merhaba Monster High hayranları. Ben Emily. Bugün sizlere acayip gizli gününü tanıtacağım. Ama onun öncesinde hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Şimdi tanıtıma geçebiliriz. Burada Monster High yazıyor. Burada acayip ve çok havalı yazıyor gene. Ee, burada öğrenci grubumuzun bir parçası olmanı sabırsızlıkla bekliyoruz diye bir yazı var. Burada gene acayip gizli günlük yazıyor. Altta ise harika düşüncelerini yazman için mükemmel bir yer diyor. Ee, burada gizemli kilit ve özel anahtar. Ee, acayip gizli günlük açılınca havalı ses efektleri çıkartıyor. İşte burada gizli bir mesaj kaydet ve arkadaşlarına dinlet diyor. Burada Frankie, Laguna, Claudine, Jackie Laura, Cleo Deuce var. Şimdi tanıtmaya geçebiliriz. Burada Monster High yazıyor ve burada böyle erimiş buz desenleri var. Burada Abby, Holt, Frankie, Jackie Laura, Cloud, Jackson, Spectre, Spectre var. Hatta gene o desen var. İşte gene burada buradaki desenlerden devam ediyor. Bir Monster High'ın işareti var. Şöyle bir anahtarı var. Monster High kuyruk kafası şeklinde. Bu iki ses efekti çıkartıyor.
M O N S T E R, monsters, monsters, so bizarre.
İşte böyle. Şimdi açalım isterseniz.
M O N S T E R, monsters, monsters, so bizarre.
Burada bir tane ayna var. Bu ayna şey yani bulanık gösteriyor. Sonra işte burada gene böyle kabartmalar var ve burada acayip havalı sınıf arkadaşlarım. Jackie Laura, Claudine Nine, Deuce Gorgon, Claudine Wolf, Frankie, Laguna, en sevdiğim dersler, sevdiğim uğrak yerler. Burada imzalar işte tatilde tembelliği karıştırma falan. Burada muhteşem öğretmen kadrosu. Burada da muhteşem öğretmen kadrosu var. Buradaki sayfaya geçeceğiz ama ilk başta şu tuşları şey yapayım. Pembe tuş sesinizi kaydediyor. Burada kayıt ettiğiniz sesi dinliyorsunuz. Bak mesela ben şöyle bir şey yaptım. İşte şey iPad'den <laughs> One Direction şarkısını yaptım işte. Bir de bundan böyle etiketler falan çıkıyor. Yani stickerlar çıkıyor. Ben onları işte dolabıma falan yapıştırdım da işte onları kardeşim mahvetti yani yırttı. Sonra burada da gene anahtar yeri var. Burada da iki ses efekti çıkıyor.
Bir de böyle. Burada bir tane Monster High kalemi var. Burada e, şey bir tane defter var işte günlük. Ben buraya zaten şey yazıyorum hep ya. Nasıl bir? Bebek aldığım günleri yazıyorum. Mesela şurada doğum günü yapma yazmıştım. İşte buradaki iki şey günlükten çıkmıyor. Ben bunu Florya e, Luna Park şeyine gitmiştim. Florya tesislerine gitmiştim. Orada ben bayağı bir çok jeton aldım ve e, zamanımız yetmeyince iki tane jetonum kaldı ve onu da hatıra olsun diye buraya koydum. Bu yapışkan şeyden çıkmıyordu. Hani o stickerlardan çıkmıyordu. Şey, bu sticker Frankie Classroom'dan çıkıyordu. Pıs, pıs, kapatalım. Gene bu örümcek ağlı şey de burada kapanıyor. Hem de bu arada anahtarını kaybettiyseniz böyle zorlayıp açabilirsiniz. Çünkü arkaya baktığımızda burada şöyle bir Made in China, Made in China yazıyor. Yani Çin'de üretilmiş. O yüzden öyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, örümcek ağlı yeri de öyle açabilirsiniz. Evet, bu kadar. Gene tekrarlıyorum. Hepinizi Kurban Bayramı'nı içten dileklerimle kutlu- kutluyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.